Nasıl bir kıyafet arıyorsun Banu?
Şu yeşil tonlar benim ten rengime yakışıyor. Belki bu tarz bir şeyler deneyebilirim. Ya da bir takım giyebilirim. Ceket ve alt kombin yapabilirim. Dış ses, ben biraz kıyafetlere bakayım ve sonra seninle kabinde görüşelim, olur mu?
İlk kombininle bekliyoruz o halde seni.
Tamam dış ses, hadi bay bay.
Diş buğdayı konsepti için Banu ilk kıyafetini deneyerek çıkıyor kabinden.
Senin dişin çıkmış olabilir ama dişin çıktığı için diş buğdayı sana yapmayacağımı düşünme. Senin de diş buğdayın olacak, merak etme.
Kombinine dönüp üzerindeki kıyafeti nasıl kombinleyeceğinden bahsedelim mi?
Hülya olsaydı kesinlikle siyah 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 kombinlerdi. Ama ben bunu nude renklerle kombinleyebilirim ya da fuşya pembeler karıştırabilirim. Çünkü ben Hülya gibi karanlık bir insan değilim ve renkleri çok çok severim.
Üzerindeki tulumun fiyatı ne kadarmış peki?
Bunun fiyatı 400 Türk lirasıymış.
Yeni bir kombin için seni kabine gönderelim mi?
Bye bye.
Biz de bu arada Tina'nın diş buğdayı için seçtiği elbiseye bakalım. Hoş geldin Tina.
Hoş bulduk.
Üzerindeki elbisenin detaylarından bahseder misin?
Taşlı ve çok şık bir elbise var üstünde. Fiyatı 1300 TL.
Elbisene karar vermeden önce sana bir sorum olacak. Zeynep ve Nihan'ın Banu'ya açılışta verdikleri liste hakkında ne düşünüyorsun?
Banu kendi hiçbir tarzı olmadığını düşünüyorum. Her şeyini Nihan ve Zeynep'ten soruyor.
Tina, bence sen bu kadar kafaya takma her şeyi. Çünkü sen kafaya taksan da takmasan da geçemeyeceksin beni. Ve bu hafta bir saatte senden çok daha iyi kombinler yapacağım.
Senin başka bir kombinin var mı peki?
Burada başka bir kombinimiz yok çünkü bütçemiz yetmiyor. O yüzden buradan hemen çıkıp başka bir mağazaya gidiyoruz. Hadi görüşürüz.
Sen yeni bir mağaza ararken biz de Hülya'nın diş buğdayı elbisesine bakalım. Hülya, evleniyor musun yoksa?
Ay yok ayol, evlensem bunu mu giyerim? Ama biraz gelinlik vari bir şey tabii ki. Neden olmasın? Kıskanma.
Bize evliliği, sana diş buğdayını anımsatan elbisenin fiyatını öğrenelim mi?
490 TL.
Bu arada Banu'nun hazırladığı yapılmayacaklar listesi hakkında ne düşünüyorsun?
1. Hülya ablana çok takılma, kombinlerine odaklan.
Bravo! Evet, devam. O kadar doğru ki lütfen Hülya ablana takılma. Hülya ablanla uğraşma. Hülya ablanı bırak sal gitsin.
Listeyi beğendin yani. Başka bir kombinin var mı yoksa bu elbiseyi alıyor musun?
Yok yok, deneyeceğim. Ama önce bir eski Türk filmlerinden bir şey yapmak istiyorum sana. Nereden susuyorsun sevgilim? Yoksa izdivacımıza bir manen mi var?
Hülya kıyafetiyle kendini Yeşilçam'da hissederken bakalım Nimet denediği elbiseyi beğenmiş mi?
Beğendim, güzel oldu ama henüz karar vermedim dış ses.
Fiyatı ne kadardı peki elbisenin?
650 demişlerdi, evet.
Başka bir kombinin var mı?
Bu mağazada başka kombin denemeyeceğim. Gidelim dış ses.
Başka bir mağazada görüşürüz o halde. Bu arada Zeynep de şık bir tulum denemiş.
Gerçekten çok güzel bir tulum. Ben de çok beğendim. Ama bazı potlukları var üstünde, beni rahatsız etti.
Bu arada sana başka bir sorum olacak. Sen bugün Nihan'a kolye vermeyecek miydin?
Evet, kolye verecektim ama Nihan'la Banu'yla konuştuk. Dediler ki kankacığım o sana çok yakıştı. Onun yeri senin boynun. Biz nasıl olsa bu hafta kolyemizi kendimiz alacağız. O yüzden sen hiç kolyeyi getirme. Dün bize aldıkların gayet güzel. Biz çok mutluyuz halimizden.
Kesinlikle Zeynep'e ben dedim dün akşam kolyeyi getirme. Yani böyle bir şey istemek de çok saçma değil Mi?
Aslında burada eleştirilen sözünün arkasında durmuyor olman.
Ben her zaman sözümün arkasında dururum dış ses ama bu konuda arkadaşlarım benden daha yürekli çıktı. Vazgeçtiler. Şimdi ne yapayım, zorla da boyunlarına takamam ki.
Bu tulumun fiyatını da öğrenelim mi?
Bu tulumumuzun fiyatı da 330 TL.
Burada başka bir kombin deneyecek misin?
Burada başka bir kombinim yok dış ses ama ne yapıyoruz? Aramaya devam ediyoruz.
Sen ararken Nihan yeni bir kombin denemiş bile. Hoş geldin Nihan.
Hoş buldum. Tropikal desenli pantolonumu nasıl buldun dış ses?
Bizi geçmişe götürdün Nihan. Bu kombini nasıl tamamlamayı düşünüyorsun?
Bunun altına stiletto giymeyi düşünüyorum dış ses ve dün Serdar hocamın dediği gibi bugünkü aksesuarlarıma çok dikkat etmek istiyorum. Evet, dün aksesuarda biraz eksiktim, zayıftım. Bugün tamamen çok fazla göz doldurmak istiyorum. Abartmadan tabii ki.
Üzerindeki parçaların fiyatını söyler misin?
Pantolonumun fiyatı 599 TL. Üzerimdeki askılı bluzun fiyatı 199 TL.
Başka bir kombinin var mı peki?
Evet, bir elbise denemem lazım. Çok güzel. Hemen gösteriyorum sana.
Hülya yine beyazlara bürünerek çıkıyor kabinden.
Evleneceğim diyorum, anlamıyor musun?
Biz anladık da sonunda senin de anlamış olman mutlu etti.
Vermezlerse kaçacağım.
Elbisen çok hoşmuş bu arada.
Çok tatlıymış ya. Normalde mesela şöyle olsa sevmem biliyorsun. Birazcık daha böyle şey, daha böyle uzun oldu bana. Güzel durur böyle bir stilettoyla falan.
Başka bir kıyafet deneyecek misin peki?
Burada denemeyeceğim ama sana yine sürpriz birkaç şey daha deneyeceğim. Konuşuruz. Hadi bay bay.
Ben geldim dış ses.
Hoş geldin Aleyna. Az önce bu tulumu Zeynep'in üzerinde görüp yorumlamamış mıydın Aleyna?
Dış ses bir kere bana daha çok yakıştı.
Fiyatı ne kadardı peki?
Dış ses 380 TL'ymiş ama pazarlıksız fiyatı. Biliyorsun ben bu mağazada mağazanın sahibini arayanlardan bir tanesiyim indirim için. Tabii bize birazcık yardımcı olurlar.
Bu arada Zeynep, Banu ve Nihan'a birer gün arayla kolyesini vereceğini söylemişti. Ama hala kızların boyunları boş. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Zeynep getirmemiş mi kolyesini? Zeynep'e bak, dostlarını kandırdı.
Kaybedeceklerini düşünerek vermemiş aslında.
Bence hiç yanına bile getirmemiştir. Hiç.
Bu kolye savaşı değil, bu bizim için bir rütbe savaşı.
Getirmemesinin nedenini biliyor musun?
Ne?
Üzerinde G harfi olduğu içinmiş.
Benim bildiğim o kadar konuşkan Zeynep, dürüst Zeynep, o lafın arkasında dururdu. Bugün de Nihan'a o kolyeyi verirdi, yarın da Banu'ya verirdi. Bahaneler uydurmazdı Zeynep.
Bugün Nihan'a getirmediği kolyeyi yarın Banu'ya getirir mi dersin?
Nihan var ya, sinirden küplere biner dış ses.
Bize bir şey olmuyor. Sana ne oluyor Aleyna?
Burada kafamda bir şeyler oturdu ama ben birkaç mağaza daha bakmak istiyorum. O yüzden ne yapıyoruz? Çıkıyoruz. Seni öpüyorum. Kolay gelsin, iyi günler. Hadi gel.
Bu arada Banu da diş buğdayı konsepti için yeni bir elbiseyle karşılıyor bizi.
Üstümde balon kolları olan güzel bir elbise var.
Karar verebildin mi peki?
Yeşil tonlarıyla kombinleyebilirim. Çünkü turuncu ile yeşilin uyumunu çok severim her zaman. Belki tek bant yeşil saten gibi bir ayakkabı ve elime de belki turuncu tonlarında, belki yine yeşil tonları bir çantayla kombinleyebilirim.
Acele etsen iyi olur Banu.
Hemen diğer kombinimi deneyip geliyorum listeye. Sen de beni burada bekle. Bay bay.
Sen üzerini değiştirirken biz de Hülya'nın yanında alıyoruz soluğu.
Patron bey, patron bey. Bir Dakika durun. <laughs> Çekilin, bir pazarlık yapacağım. Patron bey, bakın gelinliğimle geldim. Buna indirim istiyorum sizden.
Patron beyi pazarlık için kasaya alıyoruz.
Ne yapacaksın bana bunu, yardımcı ol. 500. Sen bunu bana 500'e verirsin bence. Zaten LB'den bak terziye de para vereceğim. Aa, kaçıyor ayol patron benden, görüyor musunuz?
İlk kez birinin senden kaçtığını görüyorum.
Aa, değil mi yani? Benden hiç kaçmazlar normalde. Hani en şampiyon, en başarılı, en popüler yarışmacı olduğum için. Ama niye böyle oldu anlamadım. Siz bana bunda biraz yardımcı olun. Vallahi çıkarasım gelmiyor. Bak böyle kaldım. 700 alamam. 600 vereyim çıkayım, daha terzi de var lütfen.
Anlaştınız sanırım Hülya.
Bunu ben ayırtacağım. Üstüne pazarlığımı da yaptım ne olur ne olmaz diye.
En son kaç liraya ikna ettin beyefendiyi?
600. Alırım dediysem alırım. Şimdi gidip bunu çıkarayım, birkaç mağazaya daha gideceğim.
Hülya pazarlık yapıp elbiseyi ayırtırken Zeynep de yeni bir mağaza buluyor kendine.
Evet dış ses, deneyeceğim birkaç bir şey var gözüme kestirdiğim. Ben onları alıp hemen kabine gidiyorum.
Diş buğdayı konsepti için yemyeşil bir elbise tercih ediyor yine Zeynep.
Bugün yeşile taktım ben dış ses. Ya yeşil ya turuncu giyeceğim ben bugün.
Aleyna yeşili sana yakıştıramadı değil mi?
Aleyna'nın bana yakıştırıp yakıştırmaması hiç önemli değil. Ne düşündüğü de hiç önemli değil. Önemli olan benim kendime yakıştırmam. Çok da beğendim.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin?
Şu bak gördüğün sarılı yeşili, böyle yağ yeşili tarzında bir renk var ya. O tarzda bir terlik istiyorum bunun altına. Saçlarımı şöyle yarım toplamak istiyorum. Arkaya atmak istiyorum. Yüzüklerle, taşlı güzel bilekliklerle kombinimi de tamamlayabilirim.
Fiyatını da öğrenelim mi?
489 TL.
Aleyna ile sık sık aynı mağazada denk gelmeniz hakkında ne düşünüyorsun?
Tamam hayatım, taklit ediyorsun, anladık. Kız bari bekle ben çıkayım.
Dünyada bir Zeynep kalsın. En son taklit edeceğim insan bile o değil.
Sen burayı benden duydun geldin ama sana kızmıyorum, neden biliyor musun? Çünkü sen ve Hülya yaptığınız her şeyi inkar ettiğiniz için bunu da inkar edeceğinizi biliyordum. Bu defa fena patladın Aleyna.
Nereye gidiyorsun? Başka bir kombinin var mı?
Sürpriz. Kasada görüşürüz dış ses.
Çok hızlı karar vermedin mi elbisene?
Bu konularda çok hızlıyım biliyorsun dış ses. O yüzden beğendiğim bir şey olunca kaçırmayı hiç sevmem.
Ne kadar ödüyorsun elbisene?
Elbise 479 TL. Bir de bir şey söyleyeceğim. Şimdi yukarıda bir kız daha var. Adı Aleyna. Gelirse kasa bozuk değil, tamam mı? Satmayın lütfen. Fişimi de alırsam çok sevineceğim. Şu benim herhalde. Teşekkür ettim. Kolay gelsin. Hoşça kalın.